Ee, sonra Marmara Üniversitesi'ne gittim.
Evet.
Marmara Üniversitesi'ne. Orada baktılar işte M R'lar, işte tomografiler falan beni bayağı bir oyaladılar. Haberlerde gördüm. Geçen yine böyle bir haber. Ya gerçek mi dedim yani, burada bir ameliyat yapalım.
Yani iki bin iki iki bin on iki yılından bu yana e, teşhisli tedavi süreci e, sürüklenirken dokuz yılda
dokuz senelik bir zaman var çünkü
Evet.
e, Echomar Hastanesi'nde yirmi günde teşhis ve ameliyat aşamasına geldiğinizi ifade etmeye çalışıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet evet. Zaten teşhisim vardı.
Hı hı.
Bu teşhisi tam netleştirdi ve nasıl ameliyat yapacağına karar verdi hemen o filmlerle. Orada sinirleri, damarları hep sarmış ya böyle. Yani bu ameliyatın riskleri de çok.
Çok harika insanlar.
Hocam.
Gerçek söylüyorum. Çok çok harika insanlar. Zeynep hemşirem, bilhassa Zeynep hemşirem ve ekibi. Allah bin kere razı olsun hepsinden. İzmir'den geldik biz, bakın İzmir'den, bak İzmir gibi bir yerden. Böyle bir doktora çok teşekkür ederim.
Nasılsınız? Var mı sıkıntı?
Peki hocam.
Ağrısız yok.
Yok hocam.
Peki. Hastamız İbrahim Bey. Bize boyunda şişlik şikayetiyle geldi. Açıkçası ben de görünce biraz e, şaşırdım. Çünkü sol tarafta ciddi bir şişkinliği vardı. E, resmen bir mandalina kadar bir şişkinliği vardı. E, kendisiyle konuştuğumuzda bu yıllardır olan bir şikayet olduğunu söyledi. E, doktora gidip gitmediğini sordum. Defalarca gittiğini fakat e, herhangi bir müdahale yapılamadığını söyledi bize. Hastamız bizi gazeteden görmüş. Geçen gün yaptığımız bir hasta vardı. O şekilde bize ulaştı. Biz de çok şükür ameliyatını yaptık. İnşallah bugün veya yarın taburcu etmeyi düşünüyoruz. Ameliyatı e, şah damarında bir tümör vardı. Onu çıkarttık. Yaklaşık altı buçuk santimlik bir tümör vardı. E, iki gün önce çıkarttık. Bir gün hastayı yoğun bakımda tuttuk. Ertesi gün servise çıkarttık. Şu an için bir sıkıntımız yok. Ortalama iki saat sürdü ameliyatımız. E, tehlikesi şu şekilde, şah damarının ortasında çıktığı için e, biraz kanamalı bir hastalıktır. O yüzden açıkçası biraz tecrübe gerektiren bir e, cerrahi müdahale olduğu için e, çoğu doktor çok yanaşmak istemez. E, özellikle kulak burun boğaz ve kalp damar cerrahisini yapmak istemediği bir ameliyattır. Hasta bize zaten e, o şikayetle geldi. E, yaklaşık bir beş altı senedir İzmir, Ankara, İstanbul dolaşmış fakat ameliyat yapacak kimse olmadığı için, e, cesaret edemedikleri için açıkçası e, hasta bize geldi. Biz de çok şükür ameliyatını yaptık.
Ben iki bin on iki yılında ilk önce bu hastalığımı öğrendiğimde tabii buralardan başladım. Buradaki üniversitelerden başladım gezmeye. Zonguldak, Düzce, Kocaeli. Hiçbiri dedi ki biz böyle bir ameliyat yapma şansımız yok dediler yani. Gittik en son Marmara Üniversitesi'ne kadar falan gittik böyle. Daha birçok yere gezdik. Marmara Üniversitesi'nde de işte beni oyaladılar. iki yıl, üç yıl bilmem ne. E, git gel hiçbir şeyimiz yok. Yapamadılar orada da ameliyatı açıkçası. Sonrasında geçenlerde de e, hocamın bir haberini gördüm. E, burada böyle bir ameliyat olmuş. Ben inanamadım tabii. Böyle bir ameliyatı oralarda yapamadı. Burada olur mu dedim kendimce.
Gideyim bir görüşeyim hocamla dedim. Geldim, hocam mükemmel bir konuştu ki benimle. Vallahi billahi benim ödüm patlıyordu bu ameliyattan. Hocamla konuşunca ya severek geldim ya, böyle koşa koşa geldim yani.
Tabii bu bir ekip işidir. Ee, bizim hastane yönetim kurulu başkanımız olsun, bize verdiği, önümüze e, sunduğu imkanlarla biz de bunları değerlendirip daha iyi neler yapabiliriz diye onları yapmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi bir sürü yeniliği yapıyoruz ama bu iş ekip işidir. Ee, ekibin <clears throat> başında Ali Kemal Hocam var. Doçent Doktor Ali Kemal Gür hocamız var. Gerçekten yaptığı sadece kalple değil damarlarla ilgili de bir sürü, bir dolu hastalıkta başarılı işlere imza atıyor. Ee, ikinci olarak tabii bu tür hastaların ameliyathanede ameliyat ederken e, kalp hastalarının ameliyat yapılırken e, o kalbin işte durdurulması, çalıştırılması, anestezi ya da böyle ameliyatlarda anestezi verilmesi o da uzmanlık isteyen bir şeydir. Anestezi doktorumuz uzman Sayın Hakan Ateş de burada. O da e, çok büyük emeği var bu işte. E, bir ekip işidir. Hastamızın dediği gibi yoğun bakımdaki hemşirelerimizin bakımı ayrı bir özellik istiyor. Servise indikten sonra serviste ayrı bir bakım istiyor.
Ben oradan çıktım, yoğun bakımda gözümü açtığımda bir annenin çocuğa baktığından daha iyi bakıldığımı orada gördüm. Gerçekten. Yani bir anne çocuğuna belki o kadar bakamaz. Çok memnun kaldım.
Bir de şu var arkadaşlar. E, bu hastalık Ali Kemal e, hocamızın da söylediği gibi çok çok nadir görülen bir hastalık. Gerçekten çok nadir gözüküyor. Biz bu hasta, ilk hastamız geldiğinde çok şaşırmıştık. Yani burada böyle bir hasta çıktığı için ameliyatını yapmıştık ve biz bunu e, duyurusunu yapmıştık. Kardeşimiz bir gün baktık elinde gazeteyle geldi. Bende de bu hastalıktan var diye. Çok şaşırdık o zaman iki tane üst üste gelmesi. Acaba bölgemizde daha böyle başka hastalıklar varsa, hastalar varsa bu şekilde onlara da elimizden gelen şekilde yardımcı olmak isteriz.
Hocam son olarak bir şey sormak istiyorum.
Sağ olsun hocamız.
E, bu tür başarılı operasyonları e, halka duyuran, duyuran basın mensupları için söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Sizler zaten e, basın, <laughs> basın mensupları halkla bizim aramızda köprü.
İyi ki varsınız. <laughs>
Eğer siz olmasaydınız, çok net bir şekilde söylüyorum, basın olmasaydı kardeşimiz burada bu ameliyatı gelip de olamazdı, çare bulamazdı.
Ben gelemezdim buraya. Aynen.
Çünkü dediğim gibi daha önceki hastanın haberini gazetede okumuş, gazeteyi de koltuğunun altına koyup gelmiş, ben bu hastalıktan bende de var diye. Demek ki basının da e, bu kadar büyük bir önemi var. Aramızda köprü oluyor hastalarla bizim aramızda. Kendilerine de teşekkür ediyoruz. Onların yeri apayrı zaten. Sağ olun.
İbrahim Bey, basın mensupları için siz bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ben de basın mensuplarına çok teşekkür ediyorum. Gerçekten onların sayesinde Ali Kemal Hocam gibi bir hocayla, Tanıştık. Bu derdimizden kurtardı bizi. Allah razı olsun. Bu e, aynen böyle basının sayesinde oldu. Yani.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten o hayatımda gördüğüm mükemmel bir hemşire. Yani kardeşim diyebilirim o kadın hakkında. Burada olmasını çok isterdim şu an. Görevi başında şu an çağıramadılar herhalde. Çok teşekkür ediyorum. Sizin sayenizde de bunu söylemek istiyorum. Duysun herkes.
Hemen göre. Aldım mı? Evet, bakıyoruz. Arkadaşlar şimdi. Teşekkür ederiz.
Aynen normalde biraz kahve ikram edeceğim.
Hocam bir şey soracağım. Bünyesi çok güçlü. Sizi de okuyoruz. Bunu bilin yani.
Anestezi de okudum. Onlar da ihtiyaç var.
Artık okuyacağım.